Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler, herkese iyi günler. Bugün sizlerle beraber olmamızın sebebi bu çalışma. Tarih dersine nasıl çalışılır? Evet sevgili arkadaşlar, tarih nasıl bir dersteyse uzun uzun anlatmayacağım. E, naçizane bizler bugün sizlere tarih dersine nasıl çalışılır, neler yapılabilir bunları paylaşacağız arkadaşlar. YouTube sayfamızda ve Instagram sayfamızda da bunları görebilirsiniz. Buna benzer birçok soruyu, buna benzer birçok videoyu görebilirsiniz. Evet, şimdi öncelikle şöyle başlayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız bu sunumda, bu videoda ne yapacağız? Ben e, size anlatmaya başlayacağım. Birkaç video olacak ve devam edecek bu videolar. Ama ilk aşamada önce dört baba adım ilkesi var. Tarih öğrenmede dört baba adım ilkesi var. Bu dört baba adımı atamayan tarih öğrenmekte zorluk çeker diyelim. Öğrenemez demeyelim de. Evet, farklı yöntem ve tekniklerle devam edeceğiz. Bu dört baba adımı anlattıktan sonra diğer videolarımızda yine farklı yöntem ve tekniklerle devam edeceğiz. Bu yöntemler sadece öğrencilerimiz için değil, öğretmen arkadaşlarımız için de ilham verici olur diye düşünüyorum. Şimdi öğrencilerden duyduğumuz birçok cümle var. Tarih dersini sevmiyorum. Tarih dersinin bu çok umurunda değil. Tarih de seni sevmiyor. Ama bizler günlük hayatımızda her şeye karşı duygusal bir e, yakınlık besleme, her türlü iletişimi, her türlü ilişkiyi duyguyla ifade etmeyi sevdiğimiz için tarih dersini seviyorum veya sevmiyorum. Genellikle sev. Tarih sıkıcıdır derler. Arkadaşlar, arkadaşlar, ister K P S S olsun, ister Y K S olsun, isterse başka sınavlar hazırlanan arkadaşlarımız olsun. Siz hastasınız ve sizin reçetenizdeki ilaç tarih. Şimdi bu ne demek? Ne demek istiyorsunuz hocam burada diye soracaksınız. Arkadaşlar şöyle düşünün. Doktora gidiyorsunuz. Boğazlarınız şişmiş. İşte gribal bir enfeksiyonunuz var vesaire. Doktor size diyor ki iğne olacaksın. Yani belki yani griple bilgisi yok ama iğne olacaksın veya şu ilacı yutacaksın. Sen diyebiliyor musun? Ben iğne olmam, ben şu ilacı yutmam diyebiliyor musun? E yutma. E olma iğne. Hasta yatmaya devam edersin. İşte tarih de böyle arkadaşlar. Sizin sizin e, sunduğumuz, size sunduğumuz bir ilaç gibidir tarih. Ö S Y M'nin sınavlarda sunduğu bir ilaç gibidir. Yutma, git Türkçeyi yut, git matematiği yut, git coğrafyayı yut, git eğitim bilimlerinden başka dersleri yut. Ama eğer sen bu ilacı yutmazsan iyileşemezsin. Dolayısıyla sen doktora gittiğin zaman nasıl ilacı seçemiyorsan, o ilacı yutmak zorundaysan tarihi de sevmek zorunda değilsin. Ama bu ilacı yutmak zorundasın. Tarih ezbercilik, evet, bilgi ağırlıklı öğretim. Doğru. Tarihte ezber var. Yok diyen arkadaşım yani popülist yaklaşıyor demektir. Tarihte ezbercilik var ama tarihin bir mantığı da var.
Tarihin bir mantığı var. Mantığını oturtamıyorum diyen arkadaşlarım çok fazla arkadaşlar. Özellikle sayısalcı arkadaşlarımız. Onlar e, şimdi tam bir mantık insandır sayısalcılar. Her şey bir mantığa dayansın isterler. E, dolayısıyla onlara da, onlara da hak veriyorum. Mantığını oturtamıyorum derler. Doğrudur. Mantığını oturtacağız ama mantığını nasıl oturtacağımızı ben anlatacağım size. E, genel öğrenci profillerinden edindiğimiz tecrübeleri burada sizle paylaşacağız. Ama bireysel olarak sen kendini tanı ve tarih öğretiminde farklılıkları denemeyi unutma arkadaşım. Şimdi sizler nasıl çalışıyorsunuz? Yazarak çalışıyorsunuz, not alarak çalışıyorsunuz, not çıkarıyorsunuz. Okuduğunuz bir kitabın içindeki bilgilerin altını çiziyorsunuz, renkli kalemler kullanıyorsunuz. Başkasından dinliyorsunuz, öğretmenlerden veya öğrenci arkadaşlarınızdan. Küçük cep notları çıkarıyorsunuz. Dolmuşlarda, otobüslerde bakıyorsunuz bunlara. Ses kaydı yapıyorsunuz. Değil mi? Bazen ses kaydı yapan arkadaşlarım var. Kendi kendine anlatıyorsun, kardeşine anlatıyorsun. Bir sürü not. Genellikle yazarak çalışılıyor. E, kitaplardan not çıkararak çalışılıyor. E, rengarenk kalemleriniz var, stickerlarınız var, yapıştırıyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Evet, şimdi arkadaşlar hangi ders olursa olsun, hangi ders olursa olsun bakın bunu unutmayın. Okuduklarınızın yüzde onunu aklınızda tutabilirsiniz. Duyduklarınızın yüzde yirmisini aklınızda tutabilirsiniz. Gördüklerinizin yüzde otuzunu. Hem görüp hem duyduklarınızın, mesela ben öğretmen olarak tahtaya yazıyorum. Değil mi? Sen bunu görüyorsun ve duyuyorsun. Yüzde ellisini aklında tutabilirsin. E, video izliyorsun mesela. Video izliyorsun. Video izlerken hem görüyorsun hem duyuyorsun. Yüzde ellisini aklında tutuyorsun. Buna ilaveten sen konuşmaya başlarsan bu yüzde yetmişe çıkıyor. Yüzde yetmişe çıkıyor sen yaparken, bir de sen bunu kendin yapıyorsan, kendin yaşayarak ortaya koyuyorsan öğrenme yüzde doksan. Biz ne yapacağız? Tarihte şunu ortaya koyacağız. Biz kendimiz yapacağız, kendimiz göreceğiz, kendimiz duyacağız, kendimiz söyleyeceğiz. Kendimiz yapacağız. Dolayısıyla öğrenmemizi yüzde seksenlere doksanlara kadar çıkaracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bu genel perspektif altında ne yapacağız? Nasıl çalışacağız? Hangi yöntemleri kullanacağız? Ey sadede gel Muhammet Öztürk dediğinizi duyar gibiyim. Ey baba tarih. Evet, şimdi sadede gelelim arkadaşlar. Bizim dört baba adımımız var. Merdiven çıkar gibi çıkacaksınız. En son zirveye ulaşacaksınız. O şapkayı alacaksınız. O ödülü alacaksınız. O testi çözeceksiniz. Bir, defter tutmayı öğreteceğim size. İki, kronolojiyi öğreteceğim. Üç, kavram bilgisini öğreteceğim. Dört, coğrafya bilgisini öğreteceğim arkadaşlar. Bunlar nedir? Tarihte neden önemlidir? Tarihte neden önemlidir? Ve bunları nasıl kazanacağınızı anlatacağım size. Arkadaşlar başlıyoruz. Birinci adım defter tutma. Şimdi bakın o kadar basit bir şey değil bu. Öncelikle Tek defter tutacaksınız. Her dersin defteri ayrı olacak. Tarih için tek defter tutacaksın. Yani sizin biliyorum ben böyle çok bölümlü defter olmaz. Ajanda olmaz. Defter olacak. Büyük boy olsun. Kaç sayfa fark etmez ya, kalın olsun. Defter tutacaksınız. Hani sizin böyle iki, üç, dört, beş, altı bölümlü defteriniz var. Bir tarafına fizik yazıyorsun, bir tarafına kimya, coğrafya yazıyorsun. Tarih, vatandaşlık yazıyorsun. Önünü tarih, arkasını vatandaşlık. Önünü tarih, arkasını coğrafya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Unut bunu. Tek defter tutacaksın. O da tarih defteri olacak. Lazım. Kalın olsun. Evet. Şimdi defter tutarken arkadaşlar not çıkarıyorsunuz. Defterde boşluklar bırakacaksınız. Şimdi hocam ne demek defterde boşluklar? Arkadaşlar örnek veriyorum, Kurtuluş Savaşı'nı yazmaya başladınız. Çalışıyorsunuz. Kurtuluş Savaşı. Başlığını attın. Altına yazdın. Bla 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 bir şey yazdın. Not yazdın falan filan. Altında boşluk bırak. dört beş satır boşluk bırak. Sonra yazmaya başladın. Yazdın, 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 yazdın. Altında boşluk bırak. Yanında boşluk bırak. Sonra yazdın, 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 yazdın. Konunun bir kısmı bitti. Sonra bir sayfa boşluk bırak. Bir sayfa boşluk bırak. Sonra ünite bitti. Üniteden sonra üç dört sayfa boşluk bırak. Arkadaşlar not çıkarırken konuların arasında boşluklar bırakacaksın. Konu içinde arada boş sayfalar bırakın. Ünite sonunda boş bir iki sayfa. Peki neden? Çünkü daha sonra farklı bir kaynakta gördüğün bir bilgiyi, farklı bir soru bankasında gördüğün soruyu, bilgiyi ekleyecek yerin olsun diye. Örnek veriyorum, kendin çalıştın. Sonra uzaktan eğitimden bir hocadan ders dinliyorsun. Hoca çok güzel bir şey söyledi, bilgi verdi sana. Sen hemen diyorsun ki bunu not edeyim. Hemen stickerlar alıyorsun falan, böyle ayraçlar falan. Gerek yok. Sen zaten defterinde boşluk bıraktıysan oraya onu ekleyebilirsin. Sonra bir soru bankası aldın. Baba Tarih Soru Bankası'nı aldın mesela. Soru bankasını aldın, hangi kaynak olursa olsun. Hocam güzel bir soru sormuş. Hemen dedin ki ya bunu bir yere not edeyim. Hemen açacaksın. O konuda boşluk bıraktığın yere o bilgiyi, o soruyu not edeceksin. Yani biz ilerleyen çalışmalarımız için defterimizde ara boşluklar bırakarak avantaj sağlıyoruz. Böylece birçok kişi, birçok kaynağı çalışmış bir kişi olacaksın ve kendi kaynağını oluşturacaksın. Yani sınavlar bazen biliyorsunuz arkadaşlar bir senelik değil, iki senelik. Bir sonraki sene diyelim ki kazanamadın K P S S'yi, olabilir. İki senelik, üç senelik süreçler arkadaşlar bunlar veya Y K S'ler. Bir sonraki sene defter tutma ihtiyacın olmayacak. Bir sonraki sene o deftere eklemeler yapacaksın sadece. Mesela bir sene çalıştın, çalıştın güzel, defter tuttun, arada boşluklar falan var. Sonra olmadı. Ya tekrar hazırlanacağım dedin. Oturdun, dershaneye gidiyorsun. Veya uzaktan eğitimde dinliyorsun hocayı. Tekrar yazmana gerek yok. Artık not çıkarmana gerek yok. Sen notu çıkardın. Arada boşlukların var. Şimdi ayrıntı bilgi öğrenme, farklı bilgileri öğrenip oralara not etme vakti arkadaşlar.
Bakın böyle. Tekrar ediyorum. Bakın burada ne var? Başlık atmışım. Arada boşluk var. Yazmışım yazmışım. Altta boşluk var. Yanda boşluk var. Sonra diyelim ki bir iki sayfa yazdım. Yine bu şekilde. Ya bir sayfa boşluk bırak. Ünite bitti mi? Ünitenin sonu üç dört sayfa boşluk bırak. Oraya eklemeler yapacaksın sonra. Defter böyle tutulur hocam. Bakın uzun vadeli planlar yapıyorum. Dikkat edin. Yaz yaz sıkış sıkış yazmanın anlamı yok ya. Sonra bilgi ekleyeceksin. Nereye ekleyeceksin? Evet. Şimdi defterden devam ediyoruz. Şimdi tarihten yazmaya başladık. Konuyu çalışmaya başladık. Defterinize içindekiler kısmını oluşturun. Ama ünitenin başına, en başa defterin başına değil. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nı örnek vermişim burada. Birinci Dünya Savaşı'nı okumaya başlayacaksın. Yazmaya başlayacaksın boşluklarda bırakarak. Ya önce Birinci Dünya Savaşı diye başlıyor at. Sonra kitabın sayfalarını çevir ve ana başlıkları içindekiler kısmı gibi ünitenin başına yaz. Arkadaşlar, çalışmaya başlamadan önce bu ünitenin içinde ben hangi konulara çalışacağım bunu zihnine yerleştir. Ben hangi konuların notlarını çıkaracağım deftere bunu zihnine yerleştir. Geneli görmeden özeli öğrenemezsin. Genel, parça genel veya bütün, parça bütün. Geneli görmeden özeli öğrenemezsin. Tekrar ediyorum. Üniteyi yazmaya başladın. Birinci Dünya Savaşı diye örnek verdik. Hemen içindekiler kısmı oluşturuyorsun ve alt alta yaz. Bir sayfa yaz. Ya ben de buna çalışacağım. Ben bunun notlarını çalışacağım. Sonra bir örnek daha vereyim hadi yeri gelmişken. Kurtuluş Savaşı hazırlık ünitesini işliyorsun. Başlık attım Kurtuluş Savaşı hazırlık ünitesi. Yaz. bir. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı. iki. Havza Genelgesi. üç. Erzurum Amasya Genelgesi. dört. Erzurum Kongresi. beş. Sivas Kongresi. altı. Amasya Görüşmesi. yedi. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması. sekiz. Misak-ı Milli. dokuz. İstanbul'un resmen işgali. Önce başlıklar olsun. İçindekiler geneli gör, özeli daha kolay öğreneceksin. Tekrar ederken de daha kolay olacak. Ha ben defter açtım mesela, tekrar diyorsun. Evet ben bu üniteye çalışıyorum. Hmm, çalışmışım, yazmışım. Evet bu konuda bunları göreceğim. Geneli gör. Evet. Sevgili arkadaşlar, ikinci adım kronoloji adımı. İkinci adım kronoloji adımı. Defter tutmadan bahsettik. Kronoloji nedir? Ne zaman lazımdır? Nasıl lazımdır? Bunu anlatacağım. Kronoloji bilgisi neden önemli? Kronoloji bilgisini nasıl kazanabilirim? Arkadaşlar, önce kronoloji ne demektir? Bir sıralama demektir. Tarihi olayların oluş sırasına göre arka arkaya sıralanması demektir. Mesela ben burada bir kronoloji vermişim sizler için. Bu yirminci yüzyıl başları diye bir ünite vardır. Bu ünitenin konu başlığıdır arkadaşlar bu. Şimdi defterini açtın. Yazıyorsun ya, çalışıyorsun ya. Defterini açtın, başlığı attın. Ondan sonra içindekiler kısmını oluşturdun. Geneli görüyorsun artık. Ben bu ünitede bunu çalışacağım diyorsun. Sonra defteri yan çevir. Yan çevir, çek bir çizgi. Bu ünitede işleyeceğin konuların kronolojisini arka arkaya yaz. Kronoloji bilgisi çok önemli. Soru örneğini de vereceğim size. Arkadaşlar kronoloji örneği çok önemli. Arka arkaya olayları görebilmek zorundasın, sıralayabilmek zorundasın. Geneli görmekle ilgili bir durum. Evet, ben geneli görüyorum. Geneli görürsen araya, araya bilgi yerleştirebilirsin. Geneli görürsen araya bilgileri yerleştirirsin. Evet. Bir örnek daha vereyim. Mesela Osmanlı kuruluş döneminde çalışıyorsun. Attın başlıyor. İçindekiler kısmını oluşturdun. Sonra çektin çizgiyi. bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz ikiden bin dört yüz elli bire kadar bir kronoloji oluşturuyorsun. Yan yana padişahları yaz. Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat, birinci Beyazıt, Fetret Devri, birinci Mehmet, ikinci Murat. De ki ya ben, evet bu ünitede bu hükümdarlar var, bu dönemler vardı. Bu olayı canlandır gözünde. Sonra gerekirse altındaki boşluklara, altındaki boşluklara bu padişahlar döneminde olan olayların başlıcalarını yaz. Hem genel bir tablo oluşturuyorsun hem bir kronoloji oluşturuyorsun arkadaşım. Sonra bakın yine başka bir örnek veriyorum. Başka bir örnek. Bunun her kutunun bir sayfa olduğunu düşünün. Şimdi ne yaptık? yirminci yüzyıl başındaki gelişmeleri yazdık. Kronoloji oluşturduk. Altına kutu kutu notları çıkardık. Çıkarabilirsin böyle. Birinci Dünya Savaşı'ndaki olayları yazdın yan yana. Altına yine bilgiler yazabilirsin. Kısa kısa. Mondros sonrası gelişmeleri kısa kısa yaptın. Kurtuluş Savaşı hazırlık yaptın. Kronoloji oluşturdun ünite ünite. Sonra ne yap- yapabilirsin biliyor musun? Gidersin fotokopiciye. Sadece bu sayfaları, kronoloji sayfalarının fotokopisini çektirirsin. Yan yana birleştirirsin onları. Böyle bir rulo gibi, böyle bir kronolojik haritan olur önünde. Kronolojik bir çalışma kağıdı olur. Sonra asarsın onu duvara. Asarsın onu duvara, yapıştırırsın. Geçersin en başına. yirminci yüzyıl başındaki gelişmeler ünitesinde. Bu olmuş, bu olmuş, bu olmuş, bu olmuş. Sonra bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlamış. Bu olmuş, bu olmuş, bu olmuş. bin dokuz yüz on sekizde Mondros'ta bitiyor. Mondros'tan sonra bunlar, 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 bunlar olmuş dersin. Sonra Mustafa Kemal Samsun'a çıkıyor. Kurtuluş Savaşı bunlar, bunlar olmuş dersin. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi T B M M açılmış. Bunlar, bunlar, bunlar. Ya böyle bir kronoloji oluşturursun, bir rulo yaparsın ve arka arkaya olayları sıralayabilirsin. Kronoloji bilen soruları daha kolay çözer arkadaşlar. Kronoloji bilen olayları daha kolay çözer. Şimdi e, sevgili arkadaşlar bakın Bazen sorularda şöyle örnek veriyor. Ben size şöyle bir örnek vereceğim. Mesela e, Kurtuluş Savaşı, kronoloji bilmek neden işe yarar? Bu arada şunu söyleyeyim. E, tarih soruları nasıl çözülür? Soruları çözme yönünde ipucu ile ilgili videolarımızı hazır. Bunları yükledik YouTube'a. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi ben kısaca bir orada ayrıntılı anlattık. Kronoloji sorularının nasıl çözüleceğini ve kronoloji bilgisinin nasıl lazım olduğunu. Kısaca şöyle anlatayım. Kurtuluş Savaşı hazırlık ünitesinde arkadaşlar Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması, Amasya, Erzurum, Sivas kongreleri gibi, Erzurum kongreleri gibi konular vardır. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M açılmıştır. Arkadaşlar, eğer sen kronolojiyi bilirsen Kurtuluş Savaşı hazırlık ünitesinde T B M M ile ilgili yorum yapmazsın. Neden? Daha bu dönemde böyle bir şey yok ki. Mesela Kurtuluş Savaşı'nda Erzurum ve Sivas kongrelerinde meclis açılmalıdır der. Orada meclis açılacak der, açılsın der. Meclisin açılmasını istenirken orada kastedilen meclis mesela T B M M değildir. Niye T B M M değil? Çünkü yok ki zaten o dönemde böyle bir meclis. O dönemde Osmanlı Mebusan Meclisi var mesela. Bakın bu bir kronoloji bilgisidir. Sonra Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalandı değil mi? Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkma amacı işgalleri engellemek olabilir mi? Hayır. Zaten Mondros'tan sonra işgal edilmişti. Mustafa Kemal'in amacı işgallere karşı mücadele etmek. Ya bu bir kronoloji sorularını, bu tür kronoloji sorularını çözersiniz. Kronoloji çok önemli. Bakın unutmayın, ünit defterinizin başına içindekiler kısmını geneli gördükten sonra kronoloji kısmını oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bunu özellikle unutmayalım. Evet. Şimdiki videomuzda kavram bilgisinden ve coğrafya bilgisinden devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen bunu izledik. Bir sonraki videomuzda dört baba adımın kavram bilgisini ve coğrafya bilgisini lütfen izleyelim. Görüşmek üzere.